Şu an yaklaşık
Belki de bu keşfedilmemiş hazinenin kaşifleri biz olacağız. Hadi oraya gidelim. Dünyanın birçok noktasında piramitler mevcuttur. En ünlü, en favori olan piramitler de Mısır'da bulunmaktadır. Biz şu anda Tokat'tayız ve Tokat'ta da bu Mısır piramitlerine örnek olacak bir piramit bulunmaktadır. Daha önce Bosna'da da bulunan Türk piramitleri Çin'de bulunan piramitler de aslında piramitlerin biraz Türklerle alakalı olduğunu bize söylemektedir. Tokat'ta Kazova bölgesinde hem farklı bitki türleriyle hem de e, asma yapraklarıyla kendine has çıkardığı, yetiştirdiği ürünlerin dışarısında bir de piramide benzer bir yapı bulunmaktadır. Hatta piramide benzer demeyelim, bizzat onun piramit olduğunu söyleyelim. Ee, burada bir yerleşim yeri de bulunmaktadır ve yerleşim yerinin tam tepesinde de piramit bulunmaktadır. Tokat ile Turhal arasında bulunan bu dağın eğer bir yapı ise uzmanlar tarafından incelenip e, bunun turizme kazandırılmasını talep ediyoruz. Çünkü biz yöre halkı olarak bu dağın aslında bir piramit olduğundan şüpheleniyoruz. O yüzden gerçekten de piramitse turizme kazandırılması ve Tokat'ta da böyle bir şeyin varlığının ispatlanmasını istiyoruz.
Tokat ile Turhal arasında bulunan bu dağ Mısır piramitlerine benzer görselliğiyle dikkatleri üzerine çekiyor.